Furkan, oğlum, Burcu'nun durumu hiç iyi değil. İlgilenmen lazım.
Niye?
Bunun yurt dışına ilaçları gelecekti ya. Para çıkartamamış, gelemiyor. Bana kenarda köşede param var dedi ama bana hiç ödeyecek gibi gelmedi.
Neden?
Ne bileyim, parası var mıdır, son mudur, yoksa çocuğu için mi sakladı harcamak için? Yani ne düşündü vallahi orasını bilmiyorum. İlgilenmen lazım. Allah muhafaza hasta olur gene.
Tamam, ben ilgilenirim.
Tamam.
Burcu?
Furkan.
Ee, senin tedavi takvimin neydi ben de bileyim. İlaç seanslarım vardı. Günlerini söylersen planlama yaparım ben de.
Ya ben hallediyorum. Sen işlerini bölme artık, olur mu?
Burcu, tedaviyle ilgili iyi bir yol aldık. Bunu herhangi bir sebeple yok sayamazsın. Tedavine devam edeceğiz. Ne gerekiyorsa da temin edecek. Ya buradansa buradan, yurt dışındansa yurt dışından.
Tamam, teşekkür ederim ama sen zaten elinden gelen her şeyi yaptın. Geri kalanı ben hallederim.
Burcu, ben en başından beri söz verdim. Yanında kalacağım ve destek olacağım. Sen de bana söz vereceksin. Tamam mı?
Yeterince yük oldum sana.
Ya bu yük olunacak bir şey değil. Hastalığından bahsediyorsun. Tedaviye devam edeceğiz. Hem kendin hem can için. Söz mü?
Tamam. Sağ ol.
Hadi Ela Hanım, şimdi de sessiz sessiz köşende otur da görelim seni.